Salih Tuna. Ablacığım sıkı örtün üşütme. Dumanlı Zaman'ı kendilerine yakışan güzel bir yol bulmuş. Bence bu yoldan devam etsinler. Çok ekmek yerler. Geçen gün cemaat otoriterleşmeye dur dedi şeklinde ablacığımı manşete çektiler ya, onu diyorum. Ablacığım haliyle üzülmüş tabii. Öyle bir şey söylememiş çünkü. Pardon, sadece üzülmekle kalmamış, bir de gözlerine inanamamış, iyi mi? Diyor ki, Zaman gazetesinin pazar ekinde çıkan söyleşim, cemaat otoriterleşmeye dur dedi başlığıyla verilmiş. Gözlerime inanamadım. Ah benim güzel ve huysuz ablacığım ah! Dinlenmedik iş adamı, gazeteci, yazar, kanaat önderi ve bürokrat bırakmayanları, delil üreterek neredeyse donanma çökertenleri, şantaj, montaj, tehditle insanların hayatlarını karartanları, henüz piyasaya çıkmamış kitabı bile kovuşturanları, MS hastası 70 yaşında bir alimi akıl almaz bir tezviratla içeri tıkanları, Mahut gazete, Dumanlı Zamanı, matine suale arkalarken, dahası katkı verirken gözlerine inanıyordun da, seninle yaptıkları söyleşiye tek bir ifade montajladılar diye mi gözlerine inanamadın? Vallahi ne diyeyim, hiç yoktan bu da iyidir. Çarpıt beni Ekrem, yeter ki Erdoğan'a zararı dokunsun da diyebilirdi. Pardon, hiçbir aydın veya hiçbir köşe yazarı hiçbir zaman beni çarpıt demez mi? Ona bakarsanız aydından, köşe yazarından geçtim. Hiçbir insan evladı, doğuda yapılan duble yollar şiddetin altyapısını oluşturacak da demez. Ama ablacığım demişti. Zaten o günden sonra da benim için sadece bir magazin figürü haline dönüşmüştü. Halbuki gerek müktesebatı, gerek muhakeme yeteneği, gerek hal ve gidisi, gerek temizlik ve beslenmesi bu hallere düşmeyi hak etmiyordu. Ama şu gözü kör olasıca gurur ve kibir ve Sayın Erdoğan'a duyduğu şu nefret yok mu? Zavallı da izan, insaf, usare bırakmadı. Sadece ablacığım değil tabii, vesayetçi yazar çizerlerin neredeyse alayı bu halde. Ulusalcısı soyunalım demeye başladı, solcu demokrat ve hatta liberal bilinenleri de bir darbe duasına çıkmadığı kaldı. Gitgide zıvanadan çıkıyorlar. Bu gidişle hadi darbe olmuyor, hiç değilse çözüm süreci sona ersin diye açık seçik yazarlarsa hiç şaşmam. Erdoğan nefreti yüzünden kendi aralarındaki seviye farkını da hepten yok ettiler. Hepsi birden Atilla Taş'a döndü. Yazık, farkında bile değiller. O değil de ablacığımın düştüğü şu hallere bakın. Havalar da soğuk, Allah vere de üşütmese. Cemaatin siyasi hedef olduğu bir dönemde bu çevrenin yayın organlarında yer almaktan kaçınmamaya özen göstermiş de istismar edilmiş. Peh pe! Şu cilveli lakırdılara bakın hele. Böyle bir tavır sergilediğim için istismar edilmeyi hak ettiğimi düşünmüyorum. Sizin anlayacağınız, ne istediğinizde vermedim, söyleşi ise söyleşi, niye çarpıtıyorsunuz? Yollu isyan ediyor. Cumhurbaşkanımız Erdoğan da 17 Aralık yargı darbesi marifetiyle dönemin başbakanı haline getirilmek istenmesine, ailesinin 7'den 70'e kişilik katliamına uğratılmasına isyan etmişti.
Bu muameleyi hak etmediğini belirtmek sadedinde de ne istedilerdi vermedik demiş, vesayetçi medyada mal bulmuş mağribi gibi atlamıştı hani. Malumunuz, vesayetçi köşe yazarları da darbeye maruz kalan dönemin başbakanına ne verdiniz diye lagaluga yapıp durdu. Gel gelelim içlerinden bir kişi çıkıp da peki siz ne aldınız diye paralelci takımına sormadı. Tam aksine hepsi birden paralelcilerin ağızlarına verdikleri tape malzemelerini fasılasız terennüm etti. Bu yüzden bugünkü yazı yolculuğumuza Dumanlı Zaman'ı bu yoldan devam etsin, çok ekmek yer diye başladım. Söyleşi yapacakları diğer vesayetçilerin birçoğunun ablacığım gibi istismar edilmeye öyle karşı çıkacağını da sanmam. Mevzu bahis Erdoğan düşmanlığıysa gerisi teferruattır düşüncesiyle zevk bile alabilirler. Tıynetleri müsait.